Sayın Kılıçdaroğlu bir evde muhtemelen bir misafir odasında az önce namaz kılınmış gibi duran kıbleye dönmüş bir seccade üzerinde ayakkabılarıyla arz endam etti. Karede takiye yapmadan duran Canan Hanım var. Bu toprakları az çok tanıyan, bırakın Müslümanları, gayrimüslimlerin, Budistlerin, Zerdüştlerin, hatta ateistlerin vermek istemeyeceği bir fotoğrafı bu topraklarda Cumhurbaşkanı adayı olan bir siyasetçi verdi. Sayın Kılıçdaroğlu daha sonra üzgün olduğunu açıkladı. Üzgün olduğuna da inanıyorum. Anadolu evlerine ayakkabıyla girilmez. Hadi giriyorsa bile ofis ise seccade üzerine basılmaz. O karedekileri bu hassasiyeti al olmadığı kesin. Fotoğrafı çeken arkadaşlarımızın da yok. Bu fotoğrafı kontrol eden danışmanlarınızın da yok. Başörtüsüne dediğiniz gibi kutsal değil, halı parçası diyenlerin de yok. Savunmak için günah değil, günah değil diye çırpınanların da hassasiyeti yok. Bu topluma maalesef yabancılar, çok yabancılar. Siz Necip Fazıl şair miydi neydi diyecek kadar toplumun büyük bir kısmını az biliyorsunuz. Şiirleri ezberlerimizde olan Nazım Hikmet'e de Necip Fazıl'dan daha yakın olduğunuzu da düşünmüyorum. Seccade, başörtüsü, şairler veya medeniyetimiz hakkında bizim gibi düşünmenizi de beklemiyorum. Asıl mesele bu toprağın, bu milletin değerlerine yabancı oluşunuz, bilmemeniz bizi üzüyor. Sayın Kılıçdaroğlu fotoğrafınızda bir zihniyet var. Bu fotoğrafın sonrasında yapılan açıklamalarda C H P'lilerin savunmalarında üzgün olmanız gereken çok şey var. En az ilkokul düzeyinde medeniyetimizi bilen, örf ve adetlerimizi bilen danışmanlar almalısınız. Yoksa çok üzülürsünüz.